Bu bölgede yoğun şekilde ayı var. Arıcılarla köyde konuştuk. O 5 taneyi saymış. Arılarını rahatsız ettiği için gayet iyi biliyor. 5 tane saymış ve çok büyükmüşler. Bunu da söyledi. Ve şu an bayağı yukarıdayım. Ben yani şu çevremde ayının olma ihtimali %80, %90. Şu an bulunduğum yerde ayı var. Bunu ben garantili söylüyorum. Ben bu bölgeyi çok iyi tanıdığım için söylüyorum. Aşağı çok kalabalık. Ben de benim devamlı oturma yerim burasıdır. Onun için buraya geldim. Şöyle bir çay içip efendim devam edeceğiz. Sadece şöyle buranın da şu güzel havasını teneffüs edeyim diye buradayım. Sevgili izleyenlerim, evet, Yakup Abdal köyündeyiz.
Bir de söylerim.
Sevgili izleyenlerim, bu delikanlının adı Oğuz Kağan. Hangi köylüsün?
Bayburt.
Yakup Abdal'ı, Halil Baba'yı, Seydi Yakup'u, Abdülvahap Gazi'yi daha sayayım mı? Bunları gezmiyorsa Bayburt'u gezdim demesin. Yakup Abdal'a bir gelin. Şöyle arkamız ormanlık.
Manzarayı görün.
Manzara görürsünüz. Benim hemşerilerim gurbetten gelmişler. Bak şu ocağın haline, şatafatına bir bakın. İçilmez mi bu çay? İçilmez mi?
Biz zaten hep bunun
Şimdi burada ne yapıyoruz? Yeğenimize bir tane ev yapıyoruz burada. Güzel iki katlı bir ev yapacağız.
İki katlı.
Tabii tam modern bir şekilde.
Modern şekilde.
Tabii tabii.
Beton.
Betonarme.
Ya taş yapın altını ya. Etmeyin.
Yani taş şu anda düşün biraz zor.
Yan duvarları taş olacak, yan duvarları.
Yan duvarları taş olacak.
Bahçe duvarları taş olacak.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Şu anda öyle bir ustamız yok taş duvar yapacak.
He.
Bakalım işte hayırlısı.
Peki şimdiki ustası kim?
Ben kalfasıyım.
Herkes usta. Bayburt'tu zaten usta.
Ya ben kalfasıyım.
Yani ayıp olur.
Sıkıntı yok.
Bayburt'ta inşaatı yapacak usta kim sormak.
Olmaz, evet. Olmaz. Var Allah aşkına.
Ayıp olur. Orada herkes usta.
Esmeni getir buradaki mıhları da çek.
Bayburtlu'nun herkesin temelinde çimento.
Herkes usta. He.
Şimdi Bahattin Bey, ben aşağı yukarı 38 yıldan beri dernek yönetimindeyim İstanbul'da.
Hı.
Anadolu yakasındayız.
Tamam.
55 tane dernekte iç içeyiz böyle. Ama Yakup Abdal Köyü Derneği'ne kadar faaliyetli, birlikli, beraberlikli, organize bir dernek görmedim daha.
Evet.
Allah razı olsun.
Yani belki maddiyet çok yüksek değil ama maneviyat çok yüksek.
Evet.
Bizi de.
Ya şimdi bak, bir şeye baş koştun mu?
Yani şükür.
Onun arkası gelir ya.
Evet.
Yani ben şimdi <clears throat> iyi kötü takip ediyorsunuz.
Ya sen nereye gittin?
Gidiyorum ben normal takipçiyim.
İlimizde yapılan camiler, medreseler, bu tür şeylere hayır şeyinde hemşerilerim hele buraya bir destek olun dediğimde bir bakıyorum ki oraya geliyor böyle şey gibi.
Koşar.
Allah razı olsun, geliyor.
Koşar bizim Bayburtlu.
Sıkıntı yok, geliyor, geliyor.
Koşar, koşar.
Allah razı olsun.
Evet.
Allah razı olsun.
Geliyor.
Yani
Köyümüzün bir numaralı ustası.
Evet.
bu.
Bu.
Evet, evet. Gerçekten, gerçekten öyle.
Köydeki evlerin %80'i bunun elinden geçmiştir.
Gerçekten öyle.
Allah'ı seversen.
Yani öyle.
Hele abi bir seni bir görsün. Abla o kalemi.
Şöyle bak.
Buraya bak ha.
Dur bakma. Abla bir karşıma getir bana onu hele.
Şöyle bir el salla.
Yo yo buraya getir.
Gel buraya.
Sesini duysun mu insanlar? Heh.
Tabii şarkı.
De.
Anlat ben söyleyeyim.
Şimdi.
Usta. Bu çevrede hep ben yapıyorum diyor.
He.
Ama bir dakika, abi bir dakika dur şimdi, bir dakika.
Yo yo yo. Ben?
Ama bak Bahattin Bey bak bir dakika.
Bu yok mu?
O yok.
O yok.
Bahattin Bey şimdi bak. Bu eğri yapıyor tamam bak bu eğri yapıyor. Ben düz yapıyorum.
Ben?
O yok. Beğenmiyor bak. Bak bu. Bu yüzbaşı. Sen
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben. Ya şimdi ben gölete çıkarken bir anda bunları ben böyle çay faslı şeyin başında gördüm. Ya hemşerilerim ben öyle geçemem zaten.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Ya beni görmez kıyameti koparttı bu. Medya takip ediyor mu?
takip ediyor. Takip ediyor. Tabii tabii
Tabii
Diyor, ediyor, ediyor.
takip ediyor.
tabii sen tabii tabii.
Seni
Oo.
Hemen tanıdı o.
bundan takip ediyor.
Aman tanıdı.
Peki ona bir sorma ama şimdi de ki De ki eksik kalan bir onun veya görmek istediği daha farklı yayın var mı?
Bak.
Nasıl yaparım? De.
Nereye çeksin böyle? Çeksin nereye yapsın böyle? Nereye çek? Güzel mi? Bak ben nokta nereye çeksin? Nereye çeksin? Nereye çek? Nereye çeksin?
Daha neler bekliyormuş benden.
Daha ne istiyorsun? Biraz daha yükselsin, yükselsin diyor.
<laughs> Ya koca yürekli bir adam ya.
Yükselsin diyor.
Koca yürekli ya.
Yükselsin ne? Evet, takip ediyor mu?
Evet evet.
Ben şuraya bir bakayım da. Ağabey hoş geldin.
Ben anladım.
Ondan mı şey edecek?
<laughs>
Dedi ya bu yok ya.
Yahu sen anlaşabiliyor musun güzel? Ben tam anlatamam. Üstteki yapılan o inşaat binaları falan nasıl bulmuş? Güzel mi?
Biraz beğenmiyor.
Biraz beğenmiyor. He.
Biraz ben bir de oraları sahipsiz kaldı. Biraz siyah kırdılar, ona da kızıyor.
Hı.
Sahipsiz kalınca biraz
Aa. Sevgili izleyenlerim, daimi köyde durduğu için en iyi köyü bilen bu.
bu.
Akıl, akıl, zeka,
Köyü bilen bu.
Köyün tek yerlisi bu.
her şey orada.
Zekalıdır bu tür insanlar.
Çok gerçekten.
Maşallah, subhanallah. Peki köy.
Ya 25 senedir diyor burada hepsini diyor ben yaptım diyor.
He.
Bak onların hepsini ben yaptım diyor.
Şimdi dur. Şimdi dur. Şimdi dur.